Evet. Mersin Cennet Cehennem obruklarına, mağaralarına geldik. Bu mağaraların ismini niçin cennet cehennem koymuşlar? Bilmiyorum. Güzel veya kötü olduğundan dolayı mı? Burada bir şeyler yazıyor. Narlıkuyu Mahallesi, Hasan Mevki Cemiyeti Obrukosu 50 metre doğusunda yer alan derinlik 128 derece, 128 metreymiş. Burası cennet mi cehennem mi acaba? Bak zeytin ağaçları, keçi boynuzı ağaçları da var. Cehennem yukarıda, cennet burası. Hah, burası cennetmiş. Önce cehenneme mi gidiyoruz? Önce cehennem obruğuna bakıyoruz. Yukarıdaki cehennem mağarası, alttaki cennet mağarasıymış. Yukarıda.
Yani şimdi girişten oldu, herkes kart mı aldı kendine?
Evet. Müze kartı almış olduk. Biz önceden vardı, günü geçtiği için tekrardan müze kartının yenisini aldık. Evet, gezimize başladık.
Bir dakika dur açayım, ben açayım. Dur. Cennet. Abi kartlarınızı verin.
Obruk ya, obruk olduğu için çökügü, çukuru yazmışlar.
Tamam, sen ver. Bu ne senden iki tane? Bir iki
Yukarıda inşallah asansör vardı.
Ev yapmış.
Hani?
Tapusunu almışlar.
<laughs>
Ya cehennem tarafı. Öyle mi?
Yukarısı cehennem obruğu, alttaki cennet obruğu.
Cennette suya girebilirsin.
Aa, şey varmış orada, asansör.
Çıkırken asansör.
Çıkarken, inerken yok.
İnerken yokuş aş. Hani
İHA. Uçak geliyor.
Uçak.
İHA uçuyor. İHA mı? İHA mı?
Hele şuradan bir bakalım. Bence buradan
Gel bir daha buradan ya.
Cennet obruğuna bak bence buradan. Aynen.
La biz orayı nasıl inecek şimdi?
Vallahi bilmiyorum ortak. Bayağı da 128 metreymiş burası. 128 metre derinliği varmış.
Orada suya da mı girebilir Rıdvan?
Vallahi bilmiyorum ortak ne olduğunu.
Ya vardı su yeri. Su yeri var.
İçini görmediğim için bir şey diyemiyorum.
İHA'mış la sen o dedin.
Burası Bakalım. Camdan yapmışlar. Kaç metre aşağıya düşebiliriz bu cama basarsak? 128 metre miydi bu?
Hani bu sallanıyor.
Ani. İnanamıyorum. <laughs> Ödüm patlıyor.
Bu nasıl sallanıyor bu?
İnanamıyorum ya.
La oğlum düşmek lan.
Burası cehennem olan obruk çökmesi.
Hey.
Çukur.
E işte.
Nemli.
Ses yankı yapıyor.
Yarasaların oluşturduğu yerler var. Gördün mü? Sarkıklar. Cidden de sallanıyor bu la.
Ha ya.
Abicim gelmeyin. <laughs> Ben gideyim. <laughs> Japonya'da yapıyorlar ya. Üzerinde yürüyemiyorlar.
Gel gel.
Abi dur ben yok ben iyiyim.
Tamam ben tutayım, sen gel. Gel.
Bence burası güzel güzel.
Dur abi bir saniye. Tamam geleceğim vallahi git geleceğim ya.
Oo.
Selfie yapamıyor gençler.
Gel.
Cehenneme doğru.
Evet. Aşağıya bakın ya.
Tamam.
İnan.
Abi sallama gözünü seveyim ne yapıyorsun ya?
128 metre.
Kanatları kopmuş ha.
Şimdi buraya cehennem dediklerini anladım. Bu çukur diğerinden daha derin olduğu için bence muhtemelen.
Hoca.
Heh.
Şimdi burada bir de ateş olduğunu düşün.
He, var öyle bir yer daha var. Ateş dibinden yanan yer var da.
Ya burayı genler mi böyle işmiş ya?
Ama bunun dibi nemli.
Genler mi işmiştir burayı ya? Oğlum genler lan.
Doğal bu ya.
Görüyorsunuz değil mi? Doğal doğal çökük burası, çökük. Çukur.
Kayaların arasından çıkan sudan dolayı nemli.
Aynen.
İçeri kabaklara baksana.
Şimdi cennete doğru gideceğiz. Cennet şükürler olsun ki biraz çukuru az.
Bir geri buradan gidik o zaman.
Evet.
He.
Yani inmek istiyorsan inebilirsin.
Nereden gideceğiz? Atlayabilirsin aşağı biz geri zaten.
Yok yok, inecek yer varmış.
Buranın şeyden merdiveni var ya.
Merdiven varmış, inecek de. <laughs> Varsa yürekli inmek isteyen.
Yok abi ben inmem.
Geç iniyor.
Ben inerim abi. Nerede inecek yani?
Yine gine. Oraya yine işte.
Abi inersek 200 kaç
Abi inersek geri çıkamam ha. Ben
Abi
merdiven?
size söyleyeyim.
nereden çıkacak ha?
Yok.
Cehennem obruğunu gördük.
Öyle aman aman derinlik yok.
Şimdi cennete doğru koşa koşa gidiyoruz.
Biz ona kaçta gittik? 2000. Aç bana kolları.
Evet, cidden var ya.
Gel.
Allah kimseyi cehennem çukuruna düşürmesin.
Instagram'dan baktım ben de zaten Instagram'dan bulabilirim.
Demek ki tasviri bu şekilde.
Ya biz bugün nereye gidirsek sap dolu geliyor.
Evet. Şimdi cehennemin o çukurunu gördükten sonra cennetteki bakalım.
Ya bu ağaç nereden bulmuş? Nasıl ya?
Asansör var da çıkışta asansör var. Aşağı inerken merdivenle iniyorsunuz.
Yok.
Yukarı çıkarken asansörle.
Biz aşağı inmedik.
İnmedik. Olayı bitirelim. Aşağı inip çıksak zaten bence işimiz zor.
Oğlum.
Çok da güzelse şuradan bakalım, inelim.
He, ya ben inecektim zaten de.
Nasıl anlamı orada da? Aşağı inip böyle görmek.
Serinlesi filan serindir aşağısı.
He. Soğuk olur.
Oo.
La bu delikleri melikleri nasıl açmışlar lan?
Çökük çökük. Obruk değiller ya, obruk çökük. Burası cennet olan taraf.
Cenneteymiş.
Bak şu merdiveni iniyor galiba. Görüyor musun?
Allah Allah.
Evet.
Merdivenden ta o aşağıya kadar iniyorsun. Oo, cidden de ta aşağı dibe iniyorsun.
Adam ta aşağı inmişler.
Vay be.
Cesarete bak. Dayı orada seni yakalarsa bize bandiler gibi.
İnmiş. Abin teki inmiş var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ufacık duruyor. Aslında inilebilir de zamanımız yok. Yoksa inilir.
He. Dayı gideyim.
Vallahi gidiyor, daha aşağı dibine gidecek. Vallahi bilmiyorum. Asansörden aşağı inip gel.
Bir şey yokmuş abi, beğenmedim. Etkinliğim boşa gitti.
Evet. Burada mağaralar var. Yine çökükler var. Yani görülebilir.
Cenneti de gördük. Allah şükürler olsun yani.
Hadi görüşürüz.
Evet, hangisi?
Cennet.